Sevgili abonelerim, uzun zamandır nakış videosu yapmamıştım. Şimdi yine nakış videosu yapacağım. Şeman tablo yapıyorum bunu. Deseni buna çizdim kumaşa. Her zaman göstermiştim. Gerdim kasnağı. Altına da kağıt koyuyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi ise makinemizin ayak indiriyoruz. Tabii ki incecik şeyle beraber iğneyle çalışıyoruz. Bu yazıların etrafını döneceğim kasnakla. Çini'nin işi, çiniye işi, dikiş işi vereceğim. Biraz da insanları heveslendirmek istiyorum. Çalışalım, üretelim. Hayat şartları çok zor. Hayat şartları da zor. İnsanlık da zorlaşmış. Aslında insanlık zor değil de şeytana uymuş millet. Nerede kaldı eski insanlıklar? Nerede kaldı eski komşuluklar? Ama balıklar baştan korkuyor. Cumhuriyet kadınıyım ben. Cumhuriyet kurulduğu zaman ben vardım. Yani önceden kuruldu ama Cumhuriyet'le hayata başladım. Nur içinde yatsın Atatürk öldü. Üç ay sonra doğdum ben.
Haber dinledikçe sinirlerim bozuluyor. Haber dinlemek istemiyorum. Her şey bitti. Şimdi bir anayasa meselesi var. Ben anayım, ana, ana. Ben anayım. Benim yasamı kimse kaldıramaz. Ananın yasasını kimse kaldıramaz. Evelallah biz varken analar, kadınlar, biz varken hiç kimse bu ülkenin hiçbir şeysini kaldıramaz. Yaptıkları kötülükten kalırlar. Bu videomu zerre kadar vatanını düşünen varsa böyle zerre kadar bu videomu birbirine atsın. Kadınlara atsınlar. Evel Allah kadının fenti erkeğe yendi. Evel Allah anayasamıza kimse dokunamaz. Ananın yasası bu. Ananın yasasıdır bu. Bir haber dinledim. Bir milletvekili, neyse ismini falan söylemiyorum. altı yüz yirmi bir bin lira maaş alıyormuş. Yani birkaç yerlerden. Bir milletvekili bu kadar alıyormuş. Yaptıkları yetmedi de şimdi bizim yasamızı kaldıracaklar, değil mi? Hangi ananın yasasını kaldırıyorlar be? Hangisini? Atatürk öldü, ben doğdum. Üç ay sonra.
Cumhuriyet kadınıyım ben, cumhuriyet kadınıyım. Bizim Karadeniz'de bir laf vardır, derler ki, kırdığın yumurta bini geçti derler. Allah fırsat da vermesin, biz de vermeyeceğiz. Biz de vermeyeceğiz. Her yokuşun bir düzü var, her düzün bir yokuşu var. İnşallah o sulara düşmezlik. Bu ne be? Bu ne be? Bu ne? Çok rica ediyorum. İyisinden kötüsünden bu videomu herkese atsınlar. Tanıdıklarına hep atsınlar. Uyansın millet, uyansın. Bu televizyonlar milleti hipnotizme etti. Uyansın derken aklıma bir şiir geldi. Aman, arı uyanıyor erkenden, arı, arı uyanıyor erkenden de kaç kilometre yollardan bal topluyor. Bal avcısı uyanmıştım erkenden, bahçenizde gezerken gördüm bir bal avcısı, rengi altınsanız. Kanatlarını açar, vizildeyerek uçar. Bu arıya dedim ki, seni öyle sevdim ki. Bin bir renkli çiçekler senin yolunu bekler. Uyan ey çalışkan arı, gez dolaş leylakları. Hele karanfillerin üzerinde pek derin bir sevinçle gül hopla, bal avcısı bal topla. Uyansın bu millet, uyansın.
Bazıları diyor ki işte şunu yaptı, bu ne yaptı? Kimin parasından yaptı? Kimin parasından? Bu milleti istedikleri gibi kullanıyorlar. Ekseriye de yoksunları kullanıyorlar. Hamal gibi kullanıyorlar. Ama gelir bu varlığın bir darlığı. Neyse bir manatayım. Gitme gitme ne olursun, düşer bir gün ölürsün. Gitme gitme ne olursun, düşer bir gün ölürsün. Bırak bu sevdalıktan geç, sonra pişman olursun. Bırak bu durumlardan geç, sonra pişman olursun. Beni izleyenler ama katılır ama katılmaz. Vatansız ne yapabiliriz? Önce vatan. Şimdi bazı insanlar dünyaya dar bir pencereden bakıyor. Açalım gözümüzü, açalım penceremizi, dünyaya geniş bakalım, geniş. Bu nakış işlemek, video yapmak benim hoşuma gidiyor. Çünkü tembellik kötü bir şey. Eşime, dostuma hediye yapıyorum, torunlarıma yapıyorum. Çok da zevkle yapıyorum. Bir çiçek çıkıyor meydana. Şimdi bunu bitirdiğim zaman da tabii göstereceğim.
Yapıcı olacaksın, yapıcı. Bu yapıcı olacaksın dediğim zaman her bakımdan yapıcı olmak lazım. Sanattan da, insanlıktan da, iyilikten de, iyilik yaptı derler bak, iyilik yaptı. Yapıcı olalım, İnsan olalım. Geçen Bayraktar Hoca'nın bir Cumhuriyet videosunu dinledim. Bir de Kadınlar Günü'nün videosunu dinledim. Ve birkaç kere dinledim. Çok kişiye de attım. Allah ondan razı olsun. Böyle bir değerli hocamız var. Herkesin de onu dinlemesini tavsiye ederim. Bayraktar Bayraklı Hoca.